Merhaba arkadaşlar. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
<laughs> Sıçtı.
Ya abi. Of.
Evet, merhaba arkadaşlar. Dördüncü bölüme hoş geldiniz.
<laughs> Biraz fail'la başladık. Kusura bakmayın.
<laughs> Patlattı ya.
<laughs> Lanet olsun. As. <laughs> Yine patlatıyordu.
<laughs> Oğlum bak, şu bombayı bir yere sok lan.
Tövbe tövbe. Al Berkay şunu. Bunu da al.
Oo, çok şey.
Bunu da al.
Craft diyor. Gargoyle.
Lan. Ya. Ben ne günah işledim abi. Daha yeni de yıkandım yani.
Cenabet çocuk.
Espri yaptık espriyi.
Sen bir cenabetsin, cenabet, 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 cenabet.
Arkadaşlar ben bugün ee, şey dungeon, yani kendi dungeon'ımı yapmayı düşündüm. Berkay gelsene. Sen de yap istersen. Sen de yap istersen.
Ben ne yapacağım ki?
Bilmiyorum.
Ben şu an fakirim.
İşte gel sen de bunu.
Her şey normal.
Oğlum keşke sen yapmasaydın ya.
Var.
Karakteri sen tekrar geri al. Hmm, neden dersen? <clears throat> ee, ben de bilmiyorum. Ha. Arkadaşlar çok pis cızırtı geliyor abi. Ha tamam geçti.
Daha demin dondu çünkü.
Hala geliyor. Geçti. Bu cızırtılar size de geliyorsa söyleyin arkadaşlar. Ee, yani hem bizim için hem sizin için.
Evet.
Bu arada ha şey sen de bir şeyler kıramıyorsun ya, o yüzden diyorum Berkay. Bak o.
Yok ya, önemli değil zaten.
Nasıl önemli değil oğlum? Diğer karakteri al. Birkaç eşya koy buraya. Sana yarayacak. Öyle devam et o zaman.
Bir ara yaparız.
Berkay. Oo. Çok küçük bir dungeon yapacağım. O kadar da değil.
Hatta o kadar da değil ya, dur. Daha büyük olsun. Arkadaşlar bu bölüm böyle e, birazcık ev düzenleme gibi olsun. Yani bu bölümde pek aksiyon yok, öyle diyeyim. Ee, sen söyle abi.
Zaten zaten zaten. Bir şey demeyecektim.
Diyecektin diyecektin.
Ne diyecektim biliyor musun? Ne diyecektim?
<laughs> Ne diyecektin?
Ne diyecektim ben?
Sana soruyorum işte, ne diyecektin?
Heh, zaten beni de görmüyorsunuz. <laughs> Ben takılıyorum zaten madenlerde. Madene girmek de sıkıcı olur.
Yo, aslında maden girmek zevkli olur.
Ama bu Minecraft'taki gibi böyle madenlerde fazla canavar yok. Bir slime falan var.
Ha aynen öyle var. Şey bir de ee, ne diyecektim bak unuttum <laughs> yine. Hmm. Bebek unuttum.
Sizin olmasam ne olacak?
<clears throat> Tavsiye ettiğiniz bir oyun varsa onu da oynayabiliriz.
Aynen.
Tabi sahipsek. Ona sahipsek oyuna. Ee, başka ne diyeceğim?
Gerçi biz oynayabildiğimiz oyunları oynamaya çalışırız ya.
Aynen, bizde olan oyunları zaten e, oynayacağız. İlla ki oynayacağız. Yani,
Öğretmeye de çalışacağız.
yani öğretmeye de çalışacağız. Yani Left four Dead olsun. E, Left four Dead iki olsun. P D olsun.
P D olsun.
Ace of Spades bilir misiniz? Tabi bilirsiniz, şaka yaptım. Ee, baya baya var işte.
Team Fortress.
Oynayacağım. Aynen Team Fortress. Var da var.
Gelin lan buraya pislikler. Sizin kafanızı teker teker koparacağım. Öldüm sanayım. Benim vuramasam hepinize tek yeter ezikler.
Bu şey mi ya? Blok mu?
Oha canım çok azalmış. Farkında değilim.
Ha galiba. Wall mu bu?
Tabi bazı madenler hariç bazı madenlerde şey çıkıyor.
Oo bak çok güzel.
Canavar. Canavar spawn yerleri var. Ayrı bir şey tabi.
Ha, aynen.
Orayı nasıl kırılıyor biz de hala çözemedik.
Ee, Şimdi bu hammerlardan duvarları kırabiliyorsunuz.
Wool kırıyor. Wool.
Wool mu?
Wool işte şey duvar.
Wall, wall.
Olsun.
Aa bir dakika. Biz bunu böyle koyabiliyor muyuz acaba? Merak ettim bak. Yok bunu. Kemikleri atıyoruz lan.
Chest. Chest buldum. Chest buldum.
Ya arkadaşlar. Yani.
Halimizi görüyorsunuz.
Aynen. Acemilikten. Ne yaptığımızı şaşırdık. En son ne diyorduk Berkay?
Acemiydik.
Yok, onu demiyordum. Şeyden bahsediyorduk. Hmm.
Güzel bir yere.
Efendim?
Yok şey bir maden buldum da. Maden buldum. Chest.
Ha, oyunlardan bahsediyorduk oğlum.
Konusuz. Çok iyi değişik oyunlar var.
Ee, başka başka.
Bak unuttuk bak.
Ya abi of, ben konuşmayacağım ya, yeter. <laughs> Berkay Dungeon'a bir baksana. Kemikler çok cool oldu. Beko.
Efendim.
Bir baksana.
Bakacağım bir dakika.
Sen aşağıda mısın? Bu arada arkadaşlar tab'e basarak da görebilirsiniz. Ne ya? Ben burada keşfet dediğimden mi? Ne oluyor? Ha şimdi oldu.
Oğlum gel.
Videoda hep buraları...
Baksana ben zenciyim, görünmüyor.
Aynen sen zencisin, gözükmüyorsun.
Of.
Heh.
Bokunu çıkarma.
Bak nasıl olmuş Berkay.
Şekilsin.
Dungeon. Ne?
Şekilsin.
Değil mi? Ee, başka ne söyleyeceğim? Yine bir şey unuttuk. Ee, bize tavsiyeler verebilirsiniz. Ee, mesela ne yapmamız gerektiğini söyleyin. Ee,
Bu videolarımız zaten garip çok unuttukları yani. Söyleyeceğimiz kelimeleri unutuyoruz.
aynen yani öyle bir şey de var. Bayağı ışık veriyormuş ya.
Evim bana tam temiz.
Efendim?
Evim bana tam gitti. Şuna bak.
Bir dakika.
Çok büyük ev yaptım kendime.
Şunun üstüne bundan koyabiliyor muyuz? Aa evet. Sence bugün kar yağar mı? Berkay?
Bilmiyorum. Vallahi.
İnşallah yağar ya.
Ya abi. Aynen.
<laughs> Bence.
Yağacak gibi geliyor bana.
Yalnız var ya, buraya ben mavi ışık koydum. Zombiler coştu yani.
Orada para kasarız lan.
O yüzden yaptım. Arkadaşlar bu arada paraları sakın atmayın. Baya baya işe yarıyor.
N P C'lerde zaten bayağı işinize yarayan şeyler olacak. Mesela bot gibi.
V C? Ha, kapışmalarda mı?
N P C.
N P C mi? Diyorsun, anlamıyorum. Oğlum senin sesin çok az geliyor. Biraz konuş. Bağıra bağıra konuş. Berkay.
Ne yapayım lan?
Hah öyle iyi. Oo Berkay, burayı görsen var ya. Müthiş oldu. Daha bitmedi gerçi de. Vur vur gel vur. Gerizekalı.
Bulamazsam ben gideceğim. Bulamazsam.
Ee, arkadaşlar oyunda e, farklı bosslar var. Bir tanesini size göstermiştik. Ee, bir tane daha gelecek ileriki bölümlerde. Göz böyle. Bildiğiniz göz yani. Oh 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 oh.
Çok güçlü değil ama.
Yani aynen güzel iteminiz varsa çok güçlü değil. Yoksa ama. Burada bu ne alaka Berkay? Dur ben bunu deneyeceğim. Ah çok pis vuruyor lan. Niye bu kadar vuruyor bu şerefsiz?
Oğlum kırma her şey lazım ya. Sağlam.
Aynen dur. Golden yapıp getiriyorum bir tane. Demirim var mı? Demir or.
Bir dakika.
Varsa versene.
Bir demir var. Or yok.
Zenci. Ha tamam versen demiri. Takas edelim al.
Oha, Emerald Gold buldum lan. Emerald ve Gold.
Oha. Getirirsin artık. <laughs>
Tungsten da buldum.
Ben bu şey...
Çok garip her şey.
Ben buna alışmaya başlıyorum ya. Video olayına. Isındım yani birazcık.
Aynen aynen.
Ee, arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın.
Bol şanslar size.
Umarım ee, eğlenmişsinizdir. Bizden bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Yani çok bir şey yapamadık da neyse.
Mesajlarınızı bekliyoruz.
Aynen. Lütfen yorum atın. Beğenin. Beğenmediyseniz dislike. <laughs> Ee, abone olmayı unutmayın.
Bol şanslar. Kolay gelsin.
<laughs> Ne alaka oğlum. Görüşmek üzere arkadaşlar.